Hepinize merhaba M iki B Family, ben Muhammed.
Ben de Musa, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu buz gibi havada içinizi ısıtacak bir video çekiyoruz.
Hiç de içimizi sıcak video değil Musa.
Hayır, onlar için çekiyorum.
Ha okey, tamam doğru ama bizim için çok soğuk bir video olacak.
Anladın mı? Evet, yeni bir V S videosuyla karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde iki tane torba var. Bu torbaların içinde kardan adam yapmamız için malzemeler var. Birisinde elli T L'lik malzeme var, diğerinde ise beş yüz T L'lik malzeme var. İnşallah beş yüz T L'lik malzeme bana çıkar. Çünkü çok istiyorum, üşümek istemiyorum.
Bu arada bu V S videolarında yine jüri sizsiniz. En iyi kardan adamı kim yapmış yorumlarda belli edin. Kazanan bir sonraki videoda ödüllendirilir. Musa hazırsan.
Hazır değilim.
Okey.
Hazır değilim çünkü bir videoya like atılmış mı onu merak ediyorum. Şu an herkes like tuşuna abansın.
Hadi.
Bas bakayım. Tamam. Tamam. Şu an like geldi.
O halde elli T L vs beş yüz T L kardan adam yarışmasına geçelim.
Hadi hop gel.
Hop gel. Hangimize elli T L hangimize beş yüz T L çıkacağını belirlemek için bizim o çok sevdiğimiz challenge'ı uygulayacağız. Eğer sen aynı yöne gidersen kazanırım ben veya sen kazanırsın.
Evet. Tamam.
üç, iki, bir. Oo iyi.
üç, iki, bir. <laughs>
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Hayır ya.
İşte bu. Hak ettim oğlum ben bunu.
Hayır.
İçinde ne var hemen bakmak istiyorum.
Ben de bakacağım dur. Oğlum elli T L ne çıkmış olabilir ki ya?
Kral ben anlamam.
Ben, benim malzemem çok az. Ben direkt çıkartayım mı? Galiba kardan adamın burnunu yapmak için bir tane patlıcan. <laughs> Bunu kardan adamın burnuna takacağım. Bakayım daha başka. Oğlum bu ne lan? İki tane bir şey var. Bir patlıcan var. Eldiven de plastik eldiven mi?
Evet o kadar.
Lan oğlum ben plastik eldivenle nasıl kardan adam yapayım?
Kral şimdi seyret tamam mı burayı? Bu bir atkı.
Onu kardan adama saracağım. Güzel bir...
Kardan adamı yapana kadar sırtına sar. Aynen.
Kardan adamı yapana kadar sen de kalabilirsin.
Zaten öyle yapacağım.
Tamam.
Sen niye bana müdahale ediyorsun ki?
Tamam tamam tamam. Ay, eldivene bak ya.
Oo.
Yünlü eldiven ya. Bir şey mi? Bu arada bir tane patlıcan yok. Zaten şu üç patlıcan elli lira mı? Bu ne? <laughs> Bir de eldivenle birlikte elli lira mı oluyor?
Bak bir de bere.
Ben de eldivenimi takayım da. Umarım elim üşümez ya.
Burada da havuç var burnunu takmak için. Seninkinin burnunu görelim bir. Seninkinin burnu yamuk, fark ettin mi? <laughs> Bir de kömür.
Kömür bu. Şey bu düğmelerini yapıyoruz ya. Böyle düğmesi, ağzı falan.
Evet. Evet, gerisi benim yeteneğime kalmış.
Aynen öyle. Hadi kardan adam yapmaya geçelim.
Hadi geçelim.
İlkten küçük bir topla başlıyoruz. Bunu yuvarlaya yuvarlaya devasa bir kardan adam yapacağım.
Bu arada ben bu videoda şöyle bir söz söylemek istiyorum. Biz ne insanlar tanıdık. Hepsi kardan adam gibiydi. Hepsi.
Kırılmış boğazım. Böyle.
Şimdi sakın benden kopya çekmiyorsun, tamam mı?
Ya kardan adamın nesini kopya çekeceğim ya? Oğlum benim ellerim dondu lan. Yemin ediyorum ellerim çıplak elle yapsam daha iyi. Aa!
Kardan adam nasıl yapılır herkese öğreteceğim. Ama ilk önce alanımı belirlemem lazım. Bak şunu şunun için harcayabilirim. Tamam tamam. Hayır savaş yok. Savaş yok. Hayır.
Onun yüzünden bak kar topum gitti. Ellerim düşmüştü. Burada kar topu savaşı yapmaya mı geldi? Kardan adam yap ya.
Tamam.
Aa Barış.
Barış gel. Oh. Vallahi büyük bir tane.
Hayır hayır. O benim.
Hayır çek.
O benim.
Tamam bitti. Bitti bitti benim bu.
Ya hayır ya.
Benim bu. Çek.
Oğlum sen bunu nereden gördün?
Çek.
Oğlum sen bunu nereden gördün?
Tamam ben burada yapacağım. Devam.
Ben de bunu alacağım. <laughs> Ya yine bana elli T L'lik bir kar topu. Musa'nın göz koyduğuna bak.
Çek.
Neyi sökmeye çalışıyor? Ne yapıyorsun sen?
Bekle. Aa bak burada hazırlar var. Çık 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 çık.
Ya ama kendin yapmıyor ki şu an.
Bu var hep mızıtıyor.
Bu arada burası alan dışı. Alana taşıman lazım. Hadi taşı bakayım, ben gidiyorum.
Çok iyiyim kanka. Bu kuralı kim çıkardıysa ona çok güzel iltifatlar ediyorum içimden.
üç, iki, bir. Hadi gidelim. Elimi şöyle çabuk ol.
Bunu dik koy.
Tamam bırak yere, sen bırak oradan.
Bu var ya bana en az iki saat kazandırdı.
Evet, sen onu nasıl gördün ya? Şanslı.
Hocam Şahin gibi gözlere sahip olduğumu düşünüyorum. Bu arada bu videoda şöyle bir kural da var. Bir saat vaktimiz var.
Aa evet doğru, bir saat vaktimiz vardı.
Yani öyle sınırsız vakte sahip değiliz. Bu arada videonun sonunda da kimin kardan adamı daha büyük, daha güzel olduğunu.
Daha büyük değil, daha güzel. Zaten en büyük sende. Şuraya bak, hile yapma.
<laughs>
Ben iki saattir şunu yuvarlamakla uğraşıyorum ya.
İşte bu. Duruyor tabii oğlum, benim gibi ayakta duruyor işte.
Sen çık İstanbul'lardan Kartepe'lere kadar gel. Kardan adamı birikmesin, büyümesin. Bunu oğlum deminden beri çeviriyorum.
Herkesin şansına, nasibine.
Sen onu, onu var ya görmen sana büyük bir avantaj kazandırdı. Benim bütçem elli T L mi? Ben elli T L'lik bir kardan adam yapacağım.
Ya.
Öyle senin gibi devasa yapamam ki.
Kral bir saat vaktim var.
Ya zaten oylama M iki Family oylayacak yorumlarda. Video yayınlandığında kimi kazandığını göreceğiz. Bu arada ellerin soğuktan bile yanabiliyor, biliyor musun? Ya o kadar sıkıntılı bir video bu.
Vallahi. Yemin et.
Musa.
Ya ellerimi temizledim ya Allah. Şunun
Ben burada emeğimle senin gibi gidip böyle şansa bala almadım.
zeka gözün gördüğünde alırsın.
Sen şimdi bana böyle konuşuyorsun ya. Sen o yokuş yukarı çıkarken ben sana bu kardan adamı getirmek için yardım ettim. Buraya bir saat edit alabilir miyim? Ben taktiği buldum.
Nasıl ya?
<laughs> Gidiyorum böyle top şey.
E ben sana yardım edeyim.
Yok. Büyük büyük karlar çıkartıp onu yuvarlayıp bu hale getiriyorum bak. Şu hale. Oha oğlum bu ne yapıyor ya? Bu sefer yardım etmem ki. Oha! Onu oradan nasıl çıkardın sen ya?
Oğlum zeka işi.
Şu an sen tabiat ananın verdiklerini kullanıyorsun.
Hocam süremiz kısıtlı. Anlıyor musun? Süremiz kısıtlı.
Her taktik var diyorsun.
Aynen.
Yani o zaman ben senin kardan adamını uçağa tekme atabilir miyim?
Öyle bir şey yok.
Taktik.
Yok.
Beleşe getirdin, emeğinle yapmadın ki. Gittin doğa anamızın, tabiat anamızın sana verdiği nimetlerden faydalandın.
Ulan şu da kar, bu da kar. Sen niye kar ırkçılığı yapıyorsun?
Kardan adam ırkçılığı mı yaptım?
Evet, kardan adam ırkçılığı.
Sen sayesinde diyorum sen şu an bu videoda şanslısın diyorum. Senin emeğin yok. Yok burada.
Emeğim mi yok? Bu benim emeğim.
Buraya elimle böyle düzlemem lazım ki sabit dursun. Yoksa düşer. Düşerse de kırılır, bütün emeğin boşa gider.
Kendimi şey gibi hissettim. Sen bok böceği var ya, boku yuvarlayarak sürekli gidiyor. <laughs> Kendimi şu an öyle gibi.
<laughs> Harbiden onun gibisin ya. Alanımı düzledim. Bunu buraya böyle dikiyorum. Burayı da kapatacağım. Daha yuvarlak yapacağım. Mis. Seyit Onbaşı mısın mübarek ya? Seyit Onbaşı ya. Yardım edeyim mi?
Dur bekle, bitirdim.
Seyit Onbaşı dur dur.
Bu şey değil mi? Bütün işleri bitirdikten sonra böyle ufak bir...
Oo çok ağır lan.
Dedim oğlum.
O birlikte kaldırak çok ağır. Sen nasıl kaldırdın?
Ben dipten kaldırdım.
Senin kanadımın kafası çok büyük oldu lan. Ben ne yapabiliyorum? Bak şuraya düz de. Şuraya da şuraya da vur, şuraya da vur. Altını karla doldur şimdi.
Tamam, dur dur.
Bir şey diyeceğim.
Çok kötü bir şeye benziyor şu an.
Çok kötü bir şey benzedi. Şunun kafasını bir kıralım.
Lan dur dur.
Ya ben size yardım ederken vakit kaybettim ya.
Evet.
Bazen vicdan çok iyi bir şey değildir ha. Ben bunu yardım ederken kendi vaktimden öldürdüm ya. Süre azalıyor süre. Bu arada Musa'nın yaptığı kardan adam en komik kardan adam olabilir.
Ben burada emek veriyorum. Sen onları sağdan sola toplayarak getirdin.
Kral bilmiyorum ama ya dediğim gibi herkes boyuna göre yapıyor.
Gayet büyük. Bence çok tatlı gidiyorum ben valla. Ondan daha güzel kardan adam olacağına eminim. Kral boyu değil, işlevi önemli, işlevi. Ve arkasını dolduracağım. Düşmesin arkaya doğru.
Bak benimki seninkini döver ha. Ona göre.
Ben şu an senin kardan adamının çocuğunu yapıyorum. Senin şimdi son bir katın mı kaldı?
Yani.
Oğlum bu ne, peri bacası gibi oldu lan. Bu kardan adam yapmadı ki, peri bacalarını yaptı ya.
Valla.
Şuraya bak.
Bence gayet güzel. Turistler gelip buraya fotoğraf çekilmek isterlerse beş dolardan açarım açılışı.
Neyse.
<laughs> Açılışı beş dolardan açarım.
İkinci katımı da bitirdim. Bir kat daha çıkarsam benim burama kadar gelir.
Şimdi ben bunun kardan adamına suikast yapsam. Abi kardan adamını öldürüyorum.
Ha? Oy!
Tamam dur dur. Dur dur. <laughs>
Bir daha benim kardan adamıma suikast uygulayacak mısın?
Hayır.
Affediyorum seni, kalk. Ha bak buldum. Yapma yapma.
Hayır hayır.
Atmayacağım, kıyamıyorum, atmayacağım. Bu ne lan? Oğlum bodyguard yaptın lan sen.
Öyle oğlum.
<laughs> Kafa büyük, vücut böyle.
Bak fitnessçi kardan adam. Omuzlar geniş, kafası dik, üçgen vücut.
Hocam.
Üçgen vücut işte bu.
Oh.
Fitness'a gitmiş bir kardan adam.
Evet evet.
Bu da cılız, kürdan.
Ama bak burada önemli olan en güzel kardan adamı yapmak. Bu ne kadar şirin, tatlı bir şey. Bu ne oğlum, koruma gibi. Hayırdır lan?
Oğlum bu arada abim bir doksan boyunda adam.
Ha? Onun.
Kardan adamın ne kadar uzun olduğunu zaten anlıyorsunuzdur.
Bu arada ben bir doksan boyundayım. iki metre yaklaşık bir şey olabilir bak. Üstünü biraz daha şey yaparsan iki metre boyunda olabilir.
Evet.
Üzüntülü bir kardan adam bu da.
Bu arada var ya, ben birisinin buna tekme atmasını isterim biliyor musun? Çok sert.
Bak.
Gitti kardan adamın kafası gitti. Çok iyi oldu ya. Bebeğim ya.
Oğlum kulağı kopuyor. Kulak yapıyorum. Neyse bir kulaklı olsun bu da.
Ne yapacağım biliyor musun? Ona bir karın kası baklavası çizeceğim. Tam şuralarda dört tane.
Bu arada Musa son on beş dakikamız kaldı.
Harbi mi lan?
Evet on beş dakikamız kaldı ona göre.
Karın kası işte bu. Olabildiğince. Hani kömürle işim bitti kral benim.
Musa kömüründen bana bir parça verir misin? Sana o kadar yardım ettim be.
Al.
Aslanım benim ya.
Al.
Heh, Allah kömürü kullanmasını bilmiyor. Bu ne oğlum? Kardan adamı kömür resmi çizdi. <laughs> Bunu kıracaksın, yapıştıracaksın. Bu gözü.
E ben kömürü böyle kullanmadım.
Sen malsın çünkü. <laughs> Ben senden aldım. Daha benden geri alamazsın. Bana ver.
<laughs> Benim kömürüm. <laughs> Oğlum çok yakışıklı ya. Aynı benim gibi. <laughs>
<laughs> Bu ne ya? Ya Musa. Bu ne harbiden bunun bir gözü yumruk yemiş gibi, bu ne?
Aslanım yiğidim ya. Çok iyi oldu ya. Kral benim kardan adamım finish. Bitti. Dur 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 dur. Rıfkı'yla bizi şöyle bir çek.
Benim Musa benim kardan adamım kara kaşlı kara gözlü oldu, biliyorsun değil mi? Bu arada bu kardan bodyguard da kardan kızımıza yorumlarda isim koyalım.
Kardan adamımız korumalık yapıyor. Belli bir ücret karşılığında eğer çocuğunuza bakmak istiyorsa. Gel ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Gel fotoğraf çekelim, Instagram'da oylama yapalım.
Ne?
Bizi de hala Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıda çıkan Instagram adresimizden takip edebilirsiniz.
Heh.
Kimin kardan adamı güzel diye story'de oylama yapalım.
E ama buna YouTube'dakiler de karar vermesi lazım.
Ama bizi Instagram'dan takip edenler önceden haberdar olabiliyor.
Ha doğru, evet. Bu da Instagram'ı takip etmenin faydaları diyorsun.
E, aynen öyle.
Ekranda çıktı Instagram'larımız. Oradan.
Oradan takip etmeyi unutmayın. Biraz seninkine <laughs> ağzına çok vermişler.
Bu burnu oğlum, burnu.
Oğlum öyle bir burun mu var? Oğlum çok kötü ya.
Arkadaşlar bu bak bu kaşı, bu gözü, bu burnu, bu da ee, şey Montunun şeyleri, düğmeleri, bir de kol yapmam lazım.
Keşke burnunu hiç yapmasaydım.
Ama elimdeki malzemeleri kullanma zorunluluğum var.
Ya izleyenler anlıyor ne demek istediğimi.
Ağaç dalı bulmaya gideceğim bir dakika.
Bana fikir verdi. Ben de gidip şimdi ağaç dalı bulacağım. <laughs> Gideceğim kol yap.
Kollar için ağaç dalı almaya gittim bak. Benden çalıp getiriyor, kendi yapacak. Benim fikrimi çalma lan. Neyse yapalım.
Tamam lan, senin fikrini çalmıyorum.
Oğlum kardan, kardan adam deyince akla kolları da gelir. Kollarının da olması lazım.
Ağlamasın. Onun fikrini çalmıyorum. Benimkinin saçı var.
Oğlum şu patlıcan çok çirkin gösterdi ama yapacak bir şey yok böyle.
Bak benimkinin saçı var.
Oo işte güzel. Aa güzel oldu, yakışıklı oldu.
Ya.
elli T L vs beş yüz T L'lik kardan adamlarımızı yaptık. Harbiden benimkisi elli T L'lik oldu. Seninkisi beş yüz T L'lik.
Benimki harbi baba bir kardan adam. Hani gerçekten baba gibi bir, yani çocuğu gibi.
Bu da kızı oldu lan. Bu.
Görmüş olduğunuz gibi kardan adamlar bitti. Bu kardan adamın saçı, bu beresi, bu burnu, bu atkısı yakışıklı.
Tamam. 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 Tamam.
Gördüğünüz gibi bodybuilder, fit bir kardan adam.
Kolları nerede bunun?
Hocam cebinde yani, göre göremiyorsun.
Ha böyle cebime mi koyayım?
Hani cebine koymuş.
<laughs> Çakal ya.
<laughs> Rıfkı işte bu.
Evet. İsmi Rıfkı mı?
Çok iyi.
Bunun ismi de Patlıcaniye.
Tamam, patlıcaniye.
Patlıcaniye.
Evet.
Şimdi bu kaşları, bak sen kaş yapmamışsın. Ben kaş yaptım. Ona göre değerlendirin. Kaşları, gözleri, burnu, bu ağzı, bu da e, düğmeleri, kolları. Bir de bak saçları da bak bak.
Bak bir şey değil.
Benim saçları kapkara, simsiyah.
Ben sanki saç ektirme işlemine gitmiş gibi.
Evet biraz keldi, saç ekmek işlemine gitti.
<laughs> Bir şey diyeyim, benimkine niye sen kaşları yok dedin?
Yapacak bir şey yok.
Niye üzdün şu an? Kaşları belki beyaz.
Aşağıda yorumlara kimin kardan adamı daha güzel olmuş yorumlayın. Musa Hanım'ı benim mi? Güzel yaptın ama emek de verdin ya. Sağdan soldan topladın ama emek verdin.
Evet.
Keşke aklımızdaki kardan adamı yapabilseydik. O yüzden
Bizim sadece bir saatimiz vardı. O yüzden kısıtlı imkanlarla bu Rıfkı ortaya çıkabiliyor.
benim de patlıcaniyem. Şu an herkes oyladı mı? Ona göre son oylamanız olacak.
Evet.
Son kez bunları göreceksiniz.
Evet.
Çünkü dayanıklılık testi yapacağız Musa.
Ya ooo.
Ama zevk öyle çıkıyor ya.
Tamam.
Ben senin kardan adamı sataşsam sen benim kardan adamımı.
Döver ama yalnız seni.
Ben direkt şöyle bir, bir omuz atmak istiyorum.
Ben at bakayım.
Hayırdır birader? Oo, bir şey diyeyim mi?
Sağlam.
Seninkisi bayağı dayanıklıymış ha.
Evet. Şimdi sıra bende.
Evet hadi bakayım.
Ne haber lan ufaklık?
Kafası nereye gitti oğlum? Ben direkt şuradan vursam yıkılır.
Tamam.
Sağlam vuracağım. İlkten sağlam vurmadım. Ben de bir kafadan başlayacağım.
Tamam vur. Vur.
Ne haber la bodyguard?
İyi.
İyi de.
Ne haber oy senin göbüşünü. <laughs>
Oo senin bakmaların var ha? He?
Hocam ya yıktılar dağ gibi. Kardan adam Rıfkı'mı yıktılar.
Seninki daha sağlam bu arada çünkü baksana.
Evet.
Şuraya bak. Evet.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Benim çok eğlendiğim bir video oldu.
Benim de.
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Böyle deli dehşet videoların, eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Heh.
Ve ve şöyle hızımı kestim. Biraz sakinleş, biraz sakinleş.
Evet, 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 bunu yedireceğim. <laughs>
<laughs> Bu soğuk havada üşenmeyip size güzel içerik çıkarmak için ta Kartepe'lere kadar geldik.
Evet.
O yüzden bu kardeşinizi aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın. Güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
No, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young. Andy Miller knockers, money in my pocket. Don't call me a money pocket.